Erkan, otursana. O gün biraz sert çıktım sana biliyorum. Ne olur uzatmayalım daha fazla. Mesele Deniz'le ilgili olunca kaldıramıyorum işte.
Biliyorum. Aslında ben de hatalıydım. Yani hiç karışmamam lazımdı.
Öğlen ne yapıyorsun? İşin var mı?
Niye?
Yemeği dışarıda yemeyi düşünüyorum. Belki sen de katılırsın.
İyi günler. Nereye böyle?
Sana ne? Hadi işinin başına geçsen.
Marangoza Halil'cim. Bir masa sipariş etmiştim de Deniz sorarsa söylersin.
Tabii tabii, merak etmeyin.
Geliyorum anneanne, ne oldu? Ha yok, gidiyorlar şimdi. Alacaklar birazdan. Kim aradı? Mehmet Bey mi? Ya ben anlamadım ki, beni niye aramıyor? <laughs> Ne demek kapalı anneanne, konuşuyoruz işte, açık. Tamam, ne dedi? Of ya, bir bu eksik ha. Ya iki gün istedim, ne var ki? Tamam neyse, hadi konuşuruz sonra. Hadi. Of. Alo Mehmet Bey merhaba, ben de sizi arayacaktım. Birkaç gün daha izin almam mümkün mü acaba?
Olmaz Mine. Zaten iki gün geciktin. Yarın sabah burada ol lütfen.
Ama Mehmet Bey yani anlamadığınız bir durum var. Benim burada olmamı gerektiren...
Nasıl istersen öyle yap Mine. Gelmene gerek kalmadı. Keyfin bilir.
Nasıl yani? Şimdi siz beni kovuyor musunuz?
Evet.
Hah, Mehmet Bey siz beni kovamazsınız. Ben kendim ist...
Sen daha konuşma ya. Konuş. Ay bir bu eksikti Allah'ım.
Mine, kahve nerede? Mine.
Ha? Bir şey mi dedin?
Kahve nerede?
Hı.
Ne oldu sana?
Hiç.
Emin misin?
Hı. Ya Aslı, bak ben bugün bir şey gördüm ama sana söyleyeceğim, kimseye söylemeyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Leman teyzenin sevgilisi var galiba.
Şaka yapıyorsun.
Ne şakası? Birlikte yemek yiyorlardı, el ele.
E aslında bunda kötü bir şey yok yani. E sonuçta Leman teyze bekar bir kadın.
Ya öyle de...
Sen tanıyor musun adamı?
Evet, Erkan Bey, otelin yeni müdürü.
Bu kötü işte.
Evet, bir de Deniz adamdan nefret ediyor.
Erkan Bey, bir isteğiniz yoksa çıkıyorum ben.
Davetli listesi hazır mı?
Hazır efendim.
Yemeklere başlandı mı?
Evet efendim.
Kaç çeşit meze sipariş etmişlerdi?
yirmi, e, tabakları da hazırladık dondurucuda. E, iki yüz elli kişilik sipariş verilmişti ama biz iki yüz seksen yaptık hani ne olur ne olmaz diye.
Selin Hanım gelecekti masa düzenlemesi için. Konuştunuz değil mi?
Evet efendim, sepet efendim.
Ne dedin?
Her şey hazır ve nazır dedim.
Mutfağı tekrar bir gözden geçirin. Birazdan girip kontrol edeceğim.
Nasıl isterseniz efendim.
Hadi.
Ne oldu Erkan? Bir sorun mu var?
Hayır, dünya kadar iş var, gelmiş izin istiyor. Saygısız herif ya.
Biliyorsun Deniz'in arkadaşı. O çağırmıştır. Yoksa niye durup dururken izin istesin?
Biliyorum.
Kararımı verdim. Merak etme. En kısa zamanda Deniz'le konuşacağım. Birlikte olduğumuzu söyleyeceğim.
Ne? Erkan mı?
Su bağırma ya, sessiz ol.
Aman canım, kapı kapalı zaten. Deniz bilmiyor değil mi?
Sen manyak mısın? Öğrenirse var ya, yemin ederim o adamın boğazını sıkar ya. Ay ne yapacağım ben? Niye öğrendim ki bunu?
Görmemiş gibi yapacaksın.
Bence de. Mine, sen bu meseleye hiç karışma. Hem belki de yeni bir şeydir değil mi? Leman teyze bir süre sonra anlatır bunu Deniz'e.
Sanmam. Söyleyecek olsa niye sussun? Bence Deniz'in İstanbul'a gitmesini bekliyor.
Söylemeyeyim mi yani?
Söyle bence.
E daha demin söyleme diyordun Su.
Ama...
Ama ne?
Ya Mine görmeseydi sorun yoktu ama gördü. Şimdi geldi bize söyledi. Artık biz de biliyoruz. Deniz bunu öğrenince yemin ederim bu sefer çıldıracak.
Of ya, her şey üst üste geliyor. Tam bunu gördüm, bir de üstüne kovuldum.
Ne? Ne zaman? Sen izinli değil misin?
Ne izni Su, izin biteli yıl oldu. Pazartesi dönmem gerekiyordu. Dönmeyince de işte.
Keşke dönseydin. Yani burada böyle boşu boşuna.
Ay ne yapayım, Deniz'i bekliyordum işte. Şu para meselelerini halledince döneriz dedim.
Aman canım boş ver. Olan olmuş artık değil mi?
Kızlar, ne diyorsunuz? Şimdi ben söyleyeyim mi Deniz'e gördüklerimi? Ay siz de bilmiyorsunuz değil mi? Ah.